27 Eylül 2025 Cumartesi Coşkun Başbuğ, Star Gazetesi. Yanlışı ne, doğrusu ne? Son günlerde yaptığımız basit hatalarla İsrail'in değirmenine su taşıdığımızın farkında mıyız? Acı gerçeği kabul edelim ki maalesef değiliz. Bizler farkında olmadan bize basit gelen ama esasında mücadeleye çok büyük zarar veren hatalar yapıyor ve Filistin'i adeta tepside İsrail'e sunuyoruz. Farkında olsak asla yapmayacağımıza inandığım için farkına vardırmak adına bu basit ama hayati söylem ve eylem hatalarından birkaçını aşağıya sıralayacağım. İşte o söylem yanlışları. Filistin sorunu. Bölgede yaşanan katliam ve soykırımı anlatan Kahır Eksen konuşmalarında Filistin sorunu kavramını kullanır. Bu o kadar yanlış bir söylem ki, bölgede sorun olan Filistinliler mi, İsrailliler mi? Bugün bütün dünya şunu biliyor ki, Filistin'de sorun olan, hatta sadece Filistin'de değil, bölgede sorun olan, hatta ve hatta sadece bölgede değil, dünyanın başına bela olan İsrail denilen virüsün ta kendisi. O halde neden kendi kalemize gol atıyoruz? Şunun doğrusunu söylesek ya, bu arada yeri gelmişken aynı hata Kıbrıs'ta da yapılıyor. Orada da sorun olan Kıbrıs değil, Rum'un ta kendisidir. Ama bizler ısrarla ve yıllardır Kıbrıs sorunu deriz. Sonuç, Filistin'de yaşananları anlatırken Filistin değil, İsrail sorunu diyelim. İsrail Devleti. İsrail'le ilgili yapılan haberlerde ya da bu yapı hakkında konuşurken İsrail Devleti diyoruz. Oysa bu doğru bir tanımlama değil, çünkü İsrail bir devlet değil. Bizler devlet diyerek farkında olmadan bir terör örgütünü legalleştirip meşru hale getiriyoruz. Bir yapıyı devlet olarak tanımlamak için aranan kriterlerden biri, devletim diyen yapının sınırlarının belli olmasıdır. Peki İsrail'in sınırları belli mi? Değil. O halde neden devlet diyoruz? Peki İsrail devlet değilse nedir? İsrail denilen şey yeryüzündeki en azılı terör örgütüdür. Dolayısıyla hamuru terörle yoğrulmuş böylesi bir yapıya devlet demek, gerçekten devlet olan şerefli yapılara edilebilecek en büyük küfür ve hakarettir. Sonuç, İsrail'e asla devlet demeyelim, bu bela yapıya İsrail terör örgütü diyelim. İsrail askeri, İsrail ordusu.
Bir başka büyük hatayı İsrail'in sahaya sürdüğü teröristlere asker diyerek yapıyoruz. Asker kişilerin şerefi, onuru, haysiyeti, inandığı değerler, sahip olduğu etik kurallar vardır. İsrail'in asker diye dünyaya yutturmaya çalıştığı çapulcu sürüsünde bunların hangisi var? Hiçbiri. Peki İsrail'in çapulcu sürüsünde olan özellikler başka kimlerde var? Teröristlerde, terör örgütlerinde. İşte tam da bu nedenle İsrail'in teröristlerine asker demek, bu teröristlerden oluşma örgüte ordu demek, eski bir asker olarak başta bana ve benimle birlikte dünyanın şerefli ordularına, onların şerefli askerlerine edilebilecek en büyük hakaret ve küfürdür. Sonuç, İsrail'in çapulcu teröristlerine asla asker demeyelim, bu bela yapıya İsrail'in teröristleri diyelim. İsrailli yerleşimciler. İsrail 1948'den bu yana Filistin'in tamamında işgalci konumundadır. Bu soysuzların Filistin'de bir karış toprak hakkı yoktur. Bu işgalci terör örgütü eninde sonunda işgal ettiği bu topraklardan gidecek, dinin sembolü bu toprakları mutlaka terk edecektir. Çünkü bu toprakların gerçek sahibi Filistinlilerdir. Orta yerde bu gerçekler varken evin gerçek sahibi Filistinlileri evlerinden kovarak haneye çöken, hakkı olmadığı halde işgal ettiği bu yerlerde yaşam süren İsraillilere yerleşimci, evinden edilen Filistinlilere de mülteci demek inanılmaz büyük hatadır. Sonuç, Filistin'de bulunan İsraillilere yerleşimci demeyelim, işgalci İsrailliler diyelim. İsrail. Filistin'de yaşananları insanlara anlatabilmek için görsel ve yazılı medyada sıkça bölge haritası kullanılıyor. Bu haritalarda Filistin topraklarının olduğu yerler üzerinde İsrail yazılıyor. İşgal edilen topraklara işgalcinin adının yazılması, o toprakların gerçek sahibi Filistin'in adının dahi geçmemesi işgali meşrulaştırır ve bölge haritasını zihinlere bu şekilde yerleştirir. Sonuç, bu hayati hatadan acilen dönülmeli, haritalarda Filistin topraklarına sadece Filistin'in adı yazılmalı, İsrail adı acilen haritalardan silinmelidir. Filistinli mülteciler. Uluslararası hukukta mülteci kavramı bir başka ülkeye sığınan kimse için kullanılır. İsrail terör örgütünün evlerinden, tarlalarından, topraklarından sürgün ettiği Filistinliler, Gazze içinde güvenli gördüğü yerlere göç etmek zorunda kalıyorlar.
Bu alçakça saldırıyı değerlendiren medya mensupları, akademisyenler, bunların ciddi bir çoğunluğu bu zoraki göçü yaşayan Filistinlileri anlatırken Filistinli mülteciler kavramını kullanmaktalar. Bu o kadar yanlış bir söylem ki, mülteci olarak tanımlanan bu insanlar başka bir ülkeye göç etmiyorlar ki mülteci olsunlar. Bu insanlar canlarını kurtarmak için yine kendi topraklarında zorunlu olarak göç ediyorlar. Sonuç, bu söylem düzeltilmeli ve kendi topraklarında göç etmek zorunda bırakılan bu insanlara mülteci değil, sürgün edilen Filistinliler denilmelidir. Görüldüğü gibi basit gibi görünen ama baş ağrıtan konular. İnşallah hatadan döneriz.